Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün arkadaşlarımla beraber burada parayı parayı arkadaşlar şurada <laughs> ortadan ortadan çıkartacağız. Size taktik göstereceğiz. Deney yaptık. Bütün arkadaşlarım ve ben de öyle. Arkadaşlarımız hepinizi beyin fırtınası oluşturduk ve paranın şurasının çıkabildiğini öğrendik. İki tarafında da çünkü şey vardı. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu deneyeceğiz. Gerçekten oluyor mu onu deneyeceğiz. Ver bakalım. Şimdi arkadaşlar siz de görün. Taşı ver. Ver o parayı. Ben de vuruyorum. Gel koy onu. Öyle kırılmıyor, öyle kırılmıyor. Biz öyle yapmıyoruz. Taş verin, büyük bir taş verin. Nerede o büyük taş?
Ya Allah bismillah. Ya Gitmeliydim ya.
Burada. Şimdi arkadaşlar.
Lan parayı çalıyor bu.
Arkadaşlar bir kovalamaca yaşadık birazcık. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, evet taş nerede? Taşçı. Taş nerede? <laughs> Ya taş nerede?
Ya Allah bismillah.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz deneyimize. Arkadaşlar ta taş bakın.
Abi. Evet lan ben.
Çekiç. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın paraya. Arkadaşlar birazcık çıkarttık bir dakika. Şöyle gölgede göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Abi biz ne yapacağız?
Bakın çıkarttık. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi deneyimize devam ediyoruz. Şimdi çıkartacağız ama taş gelirse tabii. Hemen videoyu durduralım. Başladım. Gel lan buraya, o taşı ver. Allah ne, ne atıyorsun lan? Ya versene o taşı. Lan versene, deney videosu çekeceğim. Ver.
Selim ben.
Ya versene.
Ya versene.
Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar en sonunda top şeyimizi aldık. Ah ne vuruyor lan?
Lan! Lan ne yapıyorsun?
Çekil.
Yaparım o ben şeyini. Yapayım mı?
Evet arkadaşlar. İşte parayı çıkarttık. Bekle gölgede göstereyim. Gelin buraya. İşte arkadaşlar. Para aslında çıkabiliyor. bir lira. Sonra bunu da arkadaşlar şöyle şurasına bir tane ip bağlayacağız. Şöyle kolye.
Nasıl?
Al, al o zaman bunlar senindir. Arkadaşlar görüşürüz.
Kamerayı da mı çalayım lan?
Yazdık ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu kanal çalıntıdır.
Ne alaka lan siz?
Çalıntı kanal. Bak bunun benzer bir şey.
Değil. Siz de biliyorsunuz yeni çektim.
Aynısını çekiyorlar.
Tamam neyse umurumda değil. Bay bay.